Herkese merhaba kardeşlerim, abilerim. Arkadaşlar, bugün sizlere efsane bir video göstereceğim. Efsane bir video göstereceğim de var. Sanki efsane bir, size efsane bir şey göstereceğim. Ne yapıyorum lan ben? Marketten burada ücretsiz kart paketi gelmiş. Onu bir açalım abi. Ücretsiz kart paketi severim. Beleşleri severim arkadaşlar. Beleşe şöyle bir kart sıradan paketimizi alalım arkadaşlar. E he. Lan. Lan oyundan düştük. Neden oyundan düştük abi? Bilmiyorum. Salak oyundan düştük. <clears throat> Hep Masomo'nun işleri bunlar. Ey Masomo. Hep senin bunlar. Kendi yaptığın oyundan düştü. Masomo da böyle bir delikanlı işte hakikaten. Okey, girdim şu anda. Evet, şimdi markete girelim. Beleş kart paketini almam gerekiyor benim. Aa lan. Almışım. Yeni karakter açıldı mı acaba? Bir bakayım. Yok, açılmamış. Arkadaşlar, Süvari var. Arkadaşlar en son hesaba şey, şey girmiş olmalı. En son hesaba Burak girdi arkadaşlar. Burak hesabımıza sağ olsun arkadaşlar. Burak. Arkadaşlar Burak sağ olsun arkadaşlar, hesaba giriyor arkadaşlar. Hesabı hesaba girip hesabı kasıyor arkadaşlar. Biz de ona göre karakter arkadaşlar emek veriyor. Bayağı bir emek veriyor. Hatta hatta bir tane mega paket, hatta bu efsanevi karakterler üç tane mega paketten çıktı. üç tane mega paketin bir tanesi, üç tane mega paketin iki tanesi yıldız ödül, günlük giriş ödüllerinden de iki iki ödül alınca iki mega paket alabiliyorsunuz bu, bu arada mega paket aldığınız günde e, öyle bir şey yaparsanız da taktik olur. En son Burak girmiş olması, Burak Süvari'yi seviyor çünkü Süvari de onu oynadı demek ki. Gözlüğü seçtik hemen arkadaşlar. Gözlüğüyle bir maç. Evet arkadaşlar, Kafa Topu ikide böyle bir delikanlı işte. Kendi yaptığı oyundan bizi atıyor. Kafa Topu iki durdurdu diyor. Yalancı Kafa Topu. Allah, yalancı Masomo. Masomo. Masomo nasıl isim lan? Nasıl isim?
Şimdi e, gözlüğü seçmişiz, okey. Ee, tamam, şimdi bir oynaya basalım. Evet arkadaşlar, tekrar geldi. Maso bizi gıcıklığına oyundan atıyor. Bir daha atarsa yine video keseceğim. Yine gireceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok abi. Yine attı, evet yine attı. Yok atmamış, okey. Şimdi hemen gözcüyle maçımıza girelim. Gözcü. Hayırdır sen gözcü. Bu arada Burak e, şeyle de oynamış. Galiba gözcüyle de oynamış. Çünkü e, e, üç enerjisi kalmış gözcünün. üç enerjisi yoktu. üç artı kaç enerji lan? üç artı beş. sekiz ediyor. Evet. sekiz enerjisi varmış gözcünün. İki maç iki maç o girmiş galiba. Lan ben ne diyorum? İki maç o girmiş. İki maç Burak girmiş galiba. Lan ben lan ben ne dediğimi bilmiyorum da ben konuşma ya. Cidden konuşma ya. Evet abi. Sen ne girdin la? Abi oha la. Rakip rakip. Rakip ne yapacak? Rakip rakip. Rakip rakip emoji atma rakip. Emojilere gıcık oluyorum rakip. Rakip ne olur atma rakip. Rakip diyorum da. Esma Bademci yüz seksen bir geldi. Selam olsun kardeşimize. Esal takımından Esal takımına selam olsun. Kaptanına selam olsun. Yardımcı kaptanına selam olsun. Takımdaki herkese selam olsun arkadaşlar. Ee, bol şans kardeşim. Bol şans. Bol şans. İyi oyun. Dur lan. Bol şans. İyi oyundu. İyi oyundu diyeceğim. İyi oyundu. Kardeşimiz maçı salma zaten. Salmanı istemiyorum maçı. Kendi kalenize atma. Ne olur atma. Ne olur atma bak ne olur. Yalvarıyorum. Kendi kalene ne olur atma. Aa, rakibimiz küfür ediyor. Şerefsiz. Küfür ediyor. Ben de sana küfür ederim ama etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Sana bunu yolluyorum kardeşim. Anladın mı? Ben küfür etmeyeceğim kardeşim. Sana bunu yolluyorum sen de. Burada bir küfür ederdim ama etmeyeceğim arkadaşlar. Benim ağzım kalsın arkadaşlar. Evet.
Esal takımından bu arkadaşımızı attırmasını istiyorum. Eğer Esal takımından takımın yardımcı kaptanı veya baş, baş kap, veya kaptanı bu videoyu izliyorsa lütfen şu takımdan şu kardeşimizi atın. Atın. Küfür emojisi kullanıyor ya. Ayıp, nike bak ya. En sonunda bir S S alacağım ya. Lan ne oluyor? Ee, bu ne? Evet arkadaşlar geldim rek Evet arkadaşlar geldim reklama. Reklamı geçmeyi reklamı geçmeyi unutmuşum arkadaşlar. Gerçekten konuşmayı da unutursam güzel olur yani. Konuşmayı da unutursam güzel olur arkadaşlar. Ne oluyor lan? <laughs> Bir yandan da D P ödülü geldi. Şimdi şey topu gelmiş. Ben şu sıradan paket geldi. Beleş güzel. Ver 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 kardeşim. En sonunda küfür emojisi yollarken S S alacağım. Kardeşlerimiz galiba bunu istiyor. Esma Bademci. Tamam, biz bu arkadaşlar ilgileneceğiz arkadaşlar. Artı artı üç puan varmış. Tamam, bunu da yapalım. Arkadaşlar artı üç puan için video izliyor. Onu zaten biliyorum. Hemen bir videoyu izleyip gelelim. Sesimiz kısık mı? Okey. Evet arkadaşlar şu anda geldim arkadaşlar. Videoyu izledik. altı puan verdi bize bu maçtan. Hemen bir eve göreyim. Gozcüyle iki maç yaptık arkadaşlar. Ee, bir de şey gelmiş. Hediye gelmiş. Ne bu? Ne? Güç. Konuşmayı da Aa, ne kadar güzel arkadaşlar. Konuşmayı da unutmuşum ya. Ne kadar güzel ya. Konuşmayı da unutmuşum. Konuşma. Konuşmayı da unutmuşum ya sonunda. Konuşma diyorum ya. Şimdi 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 kardeş. Ha şöyle açılmış tamam. Şimdi arkadaşlar abi ile oyun, bir de Cyborg'a çok istek geliyor. O yüzden Serbok Ser Serbok Serbok. Evet, Serbo arkadaşlar. Serbo. Yani ser küfür etmiyorum arkadaşlar yani. Ser, ser A, lan vallahi konuşmuş. Konuşma. Cidden konuşma ya. Konuşmayı unutmuşum ben ya. L L L Badol L L L geldi. Babalar takımını okuyamadım dur. Babaları gelsin. Babaları gelsin takımından. Babamız geldi kardeşim. <laughs> ee, hadi. Hadi kardeş. Hadi gel kardeşim.
Okey. Easy at. Easy at. Bak şu anda attın bak. Bak ben de sana çaktım, hadi bak. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi süper kullan. Süperin yok mu? Süperin yok mu? Babaları gelsin yazmış. Gaza geldim şu anda. Süperin yok mu kardeşim? Süperin yok mu kardeşim? Evet, süper yok rakibimiz. Süper yok. Süpersiz niye oyuna gidiyorsun kardeşim? Böyle yenilirsin bak. Hem de benim gibi rakiplere yenilirsin bak böyle. Cyborg adam ol. Lan biz Cyborg'la oynuyormuşuz. Ben nasıl bir şeyim ya? Hangi karakterle oynadığımızı da unuttum ya. Nasıl bir şey bu ya? Eren versus Cevat yirmi üç takımındayız bu arada. Bu takıma katılmayı unutmayın. Hemen sohbetler edeceğiz arkadaşlar. Maçlar yapacağız. Bir gün sonra o takımdan çıkacağım. O yüzden o takıma katılıp hemen sohbet ve maç şansını kazı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Abi maç yazıp maç isteği gönderin. Ben takımda aktif olurum arkadaşlar belki. Yani aktif olmamı beklersiniz arkadaşlar. Şu anda ne, ne yapıyoruz abi biz? Yargı dağıttık bildiğin şu anda. Yargı dağıttık Cyborg'la. Cyborg, Cyborg ama. Ama ne oldu ama? Oo, süperi sona saklamış. Ama biz yer miyiz kardeşim? Oh, evet arkadaşlar. Şimdi söyleyeceğim son maçımızda. Neredeyiz bizim? Yine masama kendi kendine reklamlar veriyor. Ne güzel. Bunları da alalım ve verelim. Bu Süvari seç seçildi. Burak, Burak kardeşim, Burak. Bu videoda izle Burak, Süvari ile oynuyoruz senin hatırına. Hadi bir Süvari için gelirim ben. Sen o geldi. Oh, sadece ayakkabımız farklı, bir şeyimiz farklı. Oha. Şampiyon, şampiyon, şampiyonmuşsun Selocum. Selocum, Selocum, Selocum. Selocum şampiyon dersen biz de coşarız ama Selo. Selo ama Selo, Selo. Selo ne demek lan? Küfür mü ediyorsun?
Şu anda E Selocum. İşler nasıl gidiyor Selocum? Çocuklar nasıl Selocum? Seloş. Selo. Lan gol atamazsın buna. Selo lan gol at. Atma lan gol falan buna. Atma lan gol falan. Atma lan gol falan. Lan attı ya. Selocum. Selo. Lan bu ne bu? Bu nasıl nick? Selo. Küfür gibi nick koymuş adam ismini ya. Küfür zaten geliyor. <clears throat> Bunu da S S aldım arkadaşlar şu anda. Bu nick'i S S aldım arkadaşlar. İngilizce yok. Lütfen şunu banlayın. Ha gerçi masama İngiliz değildi. Okey, easy, easy bro. Lan yeniliyoruz. Easy yeniliyoruz şu anda. Easy yeniliyoruz abi. Easy yeniliyoruz. Abi easy yeniliyoruz şu anda. Easy yeniliyoruz. Lan yürü git. Yürü git. üç gol atamam ben. üç gol atamam bu kadar saniye azdı. Bu şans diyelim biraz. İyi oyundu kardeşim. İyi oyundu, iyi oyundu. Öğren de gel. Tamam kardeşim, tamam. Ben gözlüğüyle sana göstereceğim. Öğren kardeşimiz. Arkadaşlar ne oluyor, ne oldu arkadaşlar? Allah aşkına videoyu durdurabilir miyiz? Video durmuyor. Lan telif girecek. Lan telif girecek, girecek. Evet. Hemen biz yapmak istiyorum. Ve şu an kaybettik. beş dakika biz kazandık. Şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Karakterle gözlüğü seçelim. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz ve bye bye arkadaşlar. Hepiniz canımsınız. Ödüllerde de bir şey gelmiş lan. bin iki yüz altın gelmiş. Onu da alıp videoyu bitirdim arkadaşlar. Görüşürüz.